Dur Volkan dur, ne yapıyorsun? Evin içine gireceksin. Yani. Lan varlar.
Tavuk mu? Organik mi bu?
Ay baban gibi konuşup beni sinir etme Kaan.
Sular kesik, bu marulları iyi yıkandı mı?
Bana bak, sinirleniyorum ha.
Baba hoş geldin.
Oo, hoş bulduk örümcek adam. Ne haber? İyi misin? Bak ne aldım.
Baba aldın mı bileti?
Neyi?
Baba unuttun değil mi basket biletini? Ya ben dedim unutma dedim sana. Söz verdin alacağım dedin.
Oğlum aldım tabii.
Vallahi mı? Sen babaların kralısın. Anne bak babam almış biletleri. Unutur dedin.
Unutur mu dedim?
Üzülmesin diye.
Su dolduracağım tabancaya.
Tamam gel. Haydi bakalım geç.
Hemen doldurup geliyorum babacığım.
Hayırdır?
Ne? Özledim.
Buraya öyle kafana esince gelemezsin.
Oğlumu görmeye geldim.
Ara MKC, ara. Ara. Önce bir ara, müsaitsek gelirsin. Burası senin evin değil.
Canım ya. Sana çiçek aldım.
Neden?
Çünkü sevdiklerimden kolay vazgeçemiyorum.
Sen sevdiklerini kendinden vazgeçiriyorsun. Bak bu çocuğa söz verip yapmıyorsun, üzülüyor sonra çocuk.
Yağmur ne yapmadım?
Ya istemiyorsun demiyorum ama unutuyorsun işte. İşin gücün belli. Düşünmeden konuşma. Sonra kanlı yerlerden ben topluyorum.
Tamam bak, tamam. Evet, iş kısmında haklısın ama artık o iş değişecek. Çünkü son bir işim var. Ondan sonra tamamen beyin kısmına geçiyorum.
Beyin. Ne beyni?
Bak sana sürpriz yapacaktım ama madem sordun o zaman anlatayım.
Sormadım MKC. Alma bana çiçek. Çekil.
Bak eğer koparıldılar falan diye diyorsan o zaman tamam anlıyorum ama yani...
Ya sen eski karına niye çiçek alasın ya? Ne sıfatla?
Kocan?
Bak sen benim kocam değilsin, biz boşandık. Boşandık. Ne yapıyorsun sen?
Bir dakika ya lütfen yani bir sırtıma bakar mısın? Büyük bir çatışmanın içindeydim bugün, cam vardı her.
Şov yapma bana, giy şunu.
Ya insanlık namına ne olacak ya? Bir baksan.
Bir şey olsa gömleğin beyaz kan olur. Giyer misin şunu mutfağın ortasında?
Belki içime cam kaçmıştır. Ne bileyim yürür kalbe gider.
Orada yürünecek bir kalp yok. Giy şunu hadi.
Hayırdır? Ne oldu, arıza mı var?
Artık yok.
Allah Allah. Tamirci falan geldi mi? Çocuklar bana bir şey demedi çünkü.
Çocuklar,
Tamircinin çocukları. Hani para sormak için.
devriye ekiplerine evi izletiyorsun değil mi? Sonra beni niye boşadın? Al bu yüzden boşadın. Kontrol manyağısın çünkü sen. Kimseye saygın yok. Suçlu gibi izletiyor bir de ya.
Ha, o zaman doğru anladıysam sen beni benim sevdiklerimi önemsediğim için boşadın, öyle mi?
Hayır, sevdiklerini onları kontrol edeceğim derken hayatı zehir ettiğin için. Onca sene çalışıp didindiğim şirkette ortak olacakken gidip patronu tutukladığın için.
Herif vergi kaçırıyordu.
Mali polis misin sen?
Sonuçta ben haklı çıkmadım mı? Evet, haklıydım ben.
Gerçekten, bak gerçekten bana haksız olduğun tek bir konu söyle. Tek bir konu.
Tamam, tamirci gelmediyse o zaman kim geldi ha? Kim geldi evimize?
Delireceğim ya. Sana ne ya? Sana ne?
Bak aldırırım parmak izini biliyorsun.
Aldırırsın, öyle birisin çünkü.
Ne demek öyle birisin ya?
İstediğin kadar Amerikalarda eğitim al, organik beslen, slim fit giyin. O içindeki maço gitmiyor işte, gitmiyor.
Demek istediğim şey tamirci çağırsam bu bir daha bozulmaz.
Sana sormayacağım, tamam mı? Sana sormuyorum ya. Çok da güzel yapmışım. Al bak. Karışma bana ya. Karışma benim evime. Bana, girenime, çıkanıma.
Yo, iş öyle değil işte. Benim oğlum bu evde yaşıyor.
Ya sabır ya.
Tamam neyse, ben bu çiçekleri bir vazonun içine koyayım da belki ne kadar harika bir adam olduğumu hatırlarsın gördükçe.
Al işte, al.
Ya ben sana tamirci çağır demedim mi?
Ya ben açtım kapattım, böyle mi oldu? Elini attığın her şeyi bozuyorsun.
Aa!
Çekil şuradan, çık. Ya çık diyorum, yeter.
Ya tamam ya tamam.
Of.
Zaten bu takımı senin için giymiştim. Ah!
Şeye bak şimdi.
Giymez olaydım ya. Bu ne ya?
Islatmaya gelmiştim. Ne biçim anne babasını? Hiç imkan tanınmıyor bana.
İşte beni dinleme. Hadi örümcek adam. Görüşürüz. Tamam mı?
Ya baba ne yaptın? Bunlar yeni ya. İki kere düşündüm giymek için.
Çiçeği al, çiçeği.
Bilet unutma baba.
Gel bakalım. Seninkini gördüm bugün. Selamı var.
Ay anlamıyorum yani, senin ne günahın var? Hı? Ya iki balık ayrılır mı ya? MKC yenilince sen de yenik sayıldın. Merak etme. Bak bu benim son operasyonum. Sonra her şey düzelecek. Göreceksin. Gel. Gel, gel, gel. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.